Kalbimde bir yangın, gözlerimde bir sis. İhanetin soğuk elleri dokundu tani izi. Güvenim kırıkları daldı birer birer. Sensizlik karanlığı sardı bütün benliğimi. Sözlerin yalan, bakışların hain. Kalbimde aşk değil, sadece bir oyun. İnanmıştım sana, kandırmışım meğer. Gözyaşlarım seller halinde akıyor üzerime. Ne kaldı ki elimde, sadece kırık bir kalp. İhanetin acısı her nefesimde sarılı. Affetmek zor, unutmak imkansız. Sensizlik bu kadar mı acı, bu kadar mı yalnız? İhanetin yarasında şiirimin ismi.